Bu esnaf odaları vesaire falan önce bir kapatmaları gerekiyor. Tamamen kilidi vurmaları gerekiyor. Ticaret Sanayi Odası'nın altında yeniden yapılandırılması gerekiyor. İşlevini tamamen yitirmiş. Sadece iki tane evraka mühür basmanın dışında hiçbir işlevi olmayan odalar. Bir defa bunun yapının komple değiştirilmesi lazım. Hatta ben önümüzdeki yıllarda bununla alakalı muhakkak bir değişiklik yapılacağını düşünüyorum. Neden? Ticaret borsalarıyla ticaret odaları da birleştirecek önümüzdeki yıllarda. Mesela Allah aşkına lokantacılar ve fırıncılar ve gazinocular.
Fırıncılar.
Gazino mu kaldı abi? Nerede kaldığını düşün. 1980'lerde kalmış burası. İşte diyor bu önce diyor başkan olmak için diyor yönetimde görev almış olmak gerekiyor. Tecrübe olmuş olması gerekiyor diyor. Biz diyor ona göre biz 20 yıllık tecrübemize geliyor. Allah aşkına. Mesela Kasaplar Odası Başkanı tecrübesiyle bugüne kadar ne yapmış? Adamın söylediği şey şu. Ben vali beyle işte belediye başkanıyla bir şey olduğunda telefonda konuşabiliyorum. Bu mu yani? Bugüne kadar bu şehrin turizmine, ekonomisine, 1900 tane üyesine yönelik ne eğitim yapmış? 2 yıl, 3 yıl pandemi geçti. Bu 3 yılda her şey dijitalleşti. Türkiye bir 10 sene, yani dünya bir 10 sene ileri gitti. Ne yaptılar? Getirler, yemek sepetiler, trend yemekler, onlar bunlar. Bizim esnaf odaları bununla alakalı tek bir eğitim bile yapmadı. Sadece Kasaplar Odası için değil. Bütün bunu yapması gereken şey Esnaf Odaları Başkanlığı'dır.
Tabii bu dijitalleşmeyi konuşmuştuk, evet.
Mail adresi olmayan üyeler var. Şimdi gelelim esnaf odalarına. Şimdi önümüzdeki süreçte de esnaf odaları başkanı belli olacak.
Hı hı.
Odalar seçilecek. Abi bir, mevcut başkan şahsıyla alakalı hiçbir derdim yok. Fakat başkanlık koltuğuna oturacak kişiyle alakalı ben bir tanım yapayım. Esnaf Odaları Başkanı Ünal Özcan ne iş yapıyor? Biliyor musun? Dükkanı nerede? Biliyor musun? Yanında kaç kişi çalışıyor? Biliyor musun? Bilmiyorsun. Yok. Herhangi bir ticari işletmesi dahi yok. Yanında 3 tane 5 tane bile adam çalıştırmıyor. Ben esnaf odalarının başkanıyım. Allah aşkına odaların başındaki adamlar, esnaf odaları da dahil, bana bir tane başarısını söyleyin. Ticari, sosyal, ne bileyim sportif herhangi bir alanda birisinin bir tane başarısı yok. Hiç. Mesleki anlamda yurt dışına ihracat mı yapmış? Çanakkale'de ne bileyim bir şey mi yapmış? Vergi rekortmeni mi olmuş? Hiçbir tanesi yok. Zaten böyle olan adamı sistem bir yere getirmiyor. Mesela Kasaplar Odası Başkanlığı'na ben sormak isterim. Buradan soruyorum. Yarın da beni arayabilir. Sosyal medyadan cevap vermesini isterim açıkçası. Versin. Ya da diğer oda başkanları da. Mesela ben iddia ediyorum. Kasaplar Odası Başkanı 15 bin lira maaş alıyor. 15 bin lira. Harcırahı, gitgelleri, osu busu falan 1900'e yakın, 2000'e yakın üyesi var. 15 bin lira maaş alıyor. Adamın mesleği oda başkanlığı. Bak meslek edilmiş. Selahattin İş'in git herhangi bir yerde dükkanı var mı? İşliyor mu? Vardır belki ortaklığı falan. Git nerede dükkanında?
Var.
Gideyim çay kahve içeyim. 15 bin lira o dükkandan para kazanmıyordur. Varsa eğer öyle bir dükkanı. Esnaf Odaları Başkanlığı seçiminde şu an bütün adayları görüyoruz ya. %90'ı o koltuğa oturup o maaşı alabilmek için oturuyorlar. Esnaf Odaları Birliği Başkanı'na gelelim.
Kendi işletmesi zaten yok. 15 bin lira maaş kazanabiliyor mudur? Kazanamıyordur. İddia ediyorum minimum 25 bin lira adam cebine sadece bu işten para geçiyordur. Emek veriyorsa yesin. Hiçbir şekilde bir şey söyleyemeyiz. Emek demek ne demek abi? Akşam yemek sofralarında millete sallamak, şehri kurtarıp siyaset yapmak bu. Bu mu Esnaf Odaları Başkanlığı? Allah aşkına geldi büyük bir vizyonla, değil mi? Ben şöyle yapacağım, böyle yapacağım, edeceğim falan dedi. Geldi ne yaptı? Hiçbir şey yok. Sıfır iletişim. Zaten beraber yola çıktığı adamlarla kavga etti. Şehirle iletişim sıfır. Kimle iletişim var? Yan yana bir tane programda fotoğraf vereyim. Bu mudur yani? Hani arkadaş siz genç nesildiniz, 25 yıllık oda başkanlığı devirdiniz, yapacağınız 50 tane şey vardı. Pandemi vardı. Bütün herkes 2 yıl pandemi var. Asıl o pandemide iş yapabilirdin, üretseydin. Masa başındaki yapılacak, üretilecek bütün projeleri o 2 yıllık pandemide üretebilirdin. Ne olacak? Şimdi yeniden başkan olacaklar. Esnaf Odaları Başkanı yeniden belki yine olacak. Yine olacak belki. Sonrasında da yine olacak. Ama bir iş olması demek, kazanıyor olması demek bunun makbul olduğu anlamına gelmiyor. Sistem onu bir yere getirebiliyor. Sistemin getirdiği yerde ne? Yani hiçbir şey olmaz abi. Şu andaki mevcut başkanlar da değişsin. Bu sistem komple devlet tarafından değiştirilmediğinde hiçbir şey olmaz abi. Sadece ne olur biliyor musun? Protokolde koltuk kapma, ben orada poz verme, başka hiçbir şey yok. Hiçbir şey yapamazlar abi. Otur pandemide 300 liraya utanır insan, utanır. 300 lira dağıtmaya utanır. Bunun adı sosyal rüşvettir. Önünde 14 gün sonra, bir hafta 10 gün sonra seçim var. Adam utanır, o parayı göndermez. Der ki ben bekleteyim. Tamam mı? Şu seçimi atlatalım, seçimden sonra göndereyim der. Adam utanır. Utanma falan yok abi. Kardeşim yapmayın bu işleri. Bırakın ya, gençlere bırakın ya. 20 yıl yapmışsın. Halen daha işte tecrübe. Yani tecrübe yönetti de ne oldu? Şoförler Odası Başkanlığı. Memleketin 50 tane sorunu var. Şoförlerle alakalı. Ne yapmış abi? Zam oldu değil mi? Zam belediye meclis toplantısında var mıydı Şoförler Odası Başkanı? Yoktu. Umrunda değil çünkü. Ben Şoförler Odası Başkanı olacağım. Çanakkale Belediye Meclisi'nde zam konusu konuşulacak. Lan arkadaş orada giderim şöyle dururum. Evet müdahale edemem belki ama orada dururum. Bir varlık gösteririm.
Ya durmak bile yeter en azından tabii en azından.
Duraklarda öğrenciler falan bir sürü kuyrukta bekliyorlar. Giderim ya, Şoförler Odası Başkanıyım. Giderim belediyeyle konuşurum. Sefer sayısını artıralım ya da burada bir ulaşımla alakalı bir planlamada mı sorun var? Yok. Bunlar sadece başkanım. Başkanım ayda bir defa bir araya geliyordular Ügür Bey'le beraber belediye başkanı. Çay, kahve, sohbet, muhabbet, aslansın kaplansın güle güle. Hepsi 50 tane odayı beraber bir araya alabilir mi abi? Bir defa en başta şunun düzeltilmesi gerekiyor. Esnaf odalarına kayıtlısın. Kime kayıtlısın? Maden İşleri Odası'na. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? Ben de Maden İşleri Odası'na kayıtlıyım. Ne işimiz var kardeşim bizim gazeteci olarak? Ama o ayarlanıyor. İşte oraya şu kadar üye olsun, buraya bu kadar üye olsun. Yazık günah, gelip orayı oda başkanlığını bir iş olarak görüyorlar. Hayatlarında kazanmadıkları parayı da orada kazanıyorlar. Çıkarsınlar. Şimdi dosyalar var diyor amca.
Hı hı.
Bütün oda başkanları dosyaları çıkarsınlar. Kılıfını uydurdukları dosyaları değil. Nerede yemek yediklerini ve nasıl fatura ettirdiklerini odaya çıkarsınlar. Binlerce liralık yemek faturalarını çıkarsınlar.
Ciddi ithamlarda bulunuyorsun şu an.
Hepsini itham değil abi, bildiğimiz şeyler. İstiyorlarsa da açıklarım da. Nerede ne yemek yenilmiş, hangi otelde ne kadar kalınmış, ne kadar para ödenmiş. Ben açıklayabilirim isterlerse. Kavga edebilirlerse benimle ben açıklayabilirim. Hiçbir şey söyleyemezler. Hepsi kulağının üzerine yatar. Hiçbir şey söyleyemezler. Şu söylediklerimin karşısında. Çıksın söylesinler. Desinler ki ben bu odanın bir kuruşunu yemedim. Ben bütün yemekleri cebimden ödedim. Metin'e yemek ısmarlamam gerekse dahi ben bunu cebimden ödedim. Diyebiliyorlarsa desinler. Sürekli Ankara'ya gitme peşindeler. Niye? Harcırah alacağız ya, ondan dolayı. Nerede ne yediklerini, kimle ne fotoğraflar olduklarını ben bunlarla ilgilenen bir adam değilim. İşin magazinsel kısmında da ilgilenmiyorum. Herkesin yediği içtiği kendine ama bu milletin parasını alıp öyle aday olduğunda Esnaf Odaları Başkanı adaylığında ne diyordu? Ben o arabayı satarım öyle diyordu. Şak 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 alkışlar, ne oldu? Sattı arabayı. Hangi arabayı aldı? Sosyal medyada geziyor o vaatlerinden bir tanesi. Ben o arabayı satarım diyordu. Bir tane şey vardı.
Hı.
Bir araç vardı SUV tarzı. Sattı. Yerine ne aldı gördük.
Ünal Başkan'la bunu bir konuşmuştuk. Yani fiyatı çok da böyle afaki şey bir hani modeline şeyine göre. Şimdi ben de buradan fiyatını şeyini de vermeyeyim.
Üstad 1 lira da olsa fark etmez. Burada ilke önemlidir, ilke.
Evet.
Sen ben arabayı satacağım deyip yerine gidip daha iyi araba almak ilkesizliktir. Bitti. Burada fiyat falan konuşmuyoruz biz burada. Bizim konuştuğumuz şey sen seçim vaadi olarak ben o arabayı da satarım deyip sattığın arabadan daha iyisini alırsan parasıyla puluyla ilgilenmiyorum.
Hı hı.
İlke. Kendi söyledikleri ne vardıysa, eleştirdikleri ne vardıysa şu an daha fazlasını kendileri yapıyorlar.
Tabii.
Hiçbir şey olmaz.
Şimdi şunu da söyleyelim. Sen tabii biraz valla sert girdin. Ne yalan söyleyeyim. Bu konuyla alakalı da başkanlardan, adaylardan açıklama gelirse sen de bunu zaten hani ben de kendi adıma söyleyeyim, yayınlarız.
Gelemez. Gelemez abi. Ne yapabilir? Gelemez. Anca gelir.
Ünal.
Onu söyleyeyim. Çok özür dilerim, araya giriyorum.
Estağfurullah.
Gelir. Saat kaç abi? Saat şu anda 21.18 değil mi? Saat 12.30, 1.30 gibi falan Facebook'larımızı kontrol edelim. Sabahleyin saat 10'da ayıldıklarında da ya neyse bunu biz kaldıralım diye cevap gelir. Eğer cevap gelirse anca böyle gelebilir.
Evet.
Takip et görürsün.
Ünal Başkan'dan sevildiğini biliyorum.
Ünal Bey'i ben de çok seviyorum. O kadar çok seviyorum ki yani sevgimi şu anda kendisine anlatamam.
Evet. Evet.
Dışarıda çay kahve içeriz, sohbet ederiz, yemek yeriz.
Çok da şeker bir adamdır. Aynen.
Hiç bununla alakalı bir problem yok. Gayet hani oturduğumuzda ben bu Ünal abiyle bak Ünal abi olanla benim işim yok abi.
Evet. Gazeteci, esnaf odası. Tabii. Evet.
Ben o başkanlık koltuğuna oturan Ünal Özcan'la alakalı söylüyorum. Yarın bir başkası oturur, eksik yanlış yapar, onu da söylüyorum.
Farklı böyle konular, farklı girişimler, eğitimler, bir şeyler, yani bunlar olabilir. Dediğim gibi sadece çok da böyle hani sadece işte onu ziyaret ettik.
Olmaz. Ben lokantacılar odası olacağım. Tamam abi.
Göreve geldiğim ilk ay bir dijital program yazdırırım. Yemek sepeti gibi Çanakkale sepeti diye yaparım. 1900 tane üyemi oraya üye yaparım. Tamam mı?
Ya güzel şeyler yapılabilir.
Hiç başka uygulamaya gerek yok.
Tabii.
Bütün üyeler orada girer.
Mantıklı.
Aynı yemek sepeti gibi abi. Girerler uygulamadan siparişini verirler. Ekstra programlara gerek yok. Çanakkale'deki olan herkes o uygulamayı bilir. Bütün billboardlara yapıştırırım. Çanakkale sepeti diye.
İsmiyle beraber de ki projeyi açıkladın.
Tamam. Her tarafa yazarım. Ya benimle otursunlar bir çay içsinler, onlar 10 tane proje söylerim ya. Çok zeki falan olmaya gerek yok ya. Oturalım şurada 2 çay içelim Metin, 100 tane proje ortaya çıkartırız ya. Çanakkale sepeti diye yap. 1900 tane üyenin hepsini öyle kaydet. İnsanlar gelsinler, oradan üye olsunlar. Herkes, biz paket servisçi arıyoruz değil mi? Tavuk döner söyleyeceğiz. Ya hangisiydi? İnternette.
Hmm.
Girelim ben o uygulamaya, application'ı yükleyeyim, ben orada göreyim. Tavuk döner yazayım, 20 tanesi çıksın. Hangi bölgedeki sipariş etsin. Ortak paketçi. Bu Çanakkale'deki en büyük problem paketçi değil mi? Lokantaların en büyük sıkıntısı o. Bölge bölge paketçiler kurarım. Çanakkale'yi 6 bölgeye ayırırım. 6 bölgede 10 paketçi kurarım. Bana üye olursun. Normalde sana 5000 lirayken maliyeti 3000 liraya sana maliyeti olur. Tamam.
Gibi.
Onun 2000 lirasını da sisteme koyarım. 1000 lirası da odaya gelir olur. Bunların derdi bu değil kardeşim. Dert başka dert. O yüzden biz burada boşuna konuşuyoruz.
Biraz da iletişimsizlikten herhalde sen yakınıyorsun, evet.
Bana ne abi, parayı ben mi alıyorum ya da ben mi koltuğu alıyorum ya da ben mi şeyi alıyorum? Koltuğu alan adam bunu düşünecek. Ben gazetecilik yapıyorum. Bak sen de gazetecilik yapıyorsun. Saat kaç abi? 9.30. Biz ne yapıyoruz şu anda? Gazetecilik yapıyoruz. İşimize saygı duyuyoruz. Çünkü neden? Daha iyi bir iş yapalım, bir şeyler üretelim diyorum.
Eyvallah tabii.
O amcalar da otursunlar.
Üretelim.
Saat 9.30'da oturup siyaset yapmaktansa, boş boş geyik muhabbetleri yapmaktansa yedikleri yemeğin hakkını versinler arkadaş. O yüzden boş ver, biz bu konuyu daha fazla konuşmayalım.
Diyelim konuyu. Evet, geçelim.